Videoları olacak en azından önümüzdeki bir, bir iki ayı. İşte bizim kurgularımızla analiz merkezinin şimdiye kadarki iki yüz altmış bir saatlik aa, bir arşivi var. Bu arşivi indirdik. Bu arşivi düzenleyecek. İşte logolandırma ne yapacaksın? Sol üstte logo, sol altta Fatih Tezcan gazeteci yazar. Sağ alt tarafa da bize destek olun ki biz de çalışabilelim. Size yeni etkinlikler, faaliyetler üretebilelim gibi şeyler onları renklendirecek bu. Kesecek. Video kurgu montaj. Aa, böyle bir nefere, bir fedaiye ihtiyacımız var. Sabah gelecek, akşam gitmeyecek. Tam tam gidecek gidecek. Virüs meselesinden dolayı mecbur gidecek. Gitmeyebilir, kalabilir böyle bir müsait burası, böyle bir iki katlı müsait şeyimiz müsait. Allah'ım dostum. Böyle bir yardımcı bir arkadaşa ihtiyacımız var. Direkt diyorlar ya, yiğidim bu ne cesaret, beni bul diye. Melih Gökçek mi onu ilk yaptı kim bilmiyorum da kim varsa bizi bir bulsun. Nereden bulabilir? Analiz merkezi et hotmail nokta com'a mail gönderebilir. Uzaktan veya WhatsApp sıfır beş otuz dokuz sekiz yüz altmış iki doksan dokuz doksan dokuza kaydı geri alıp bakılabilir. Numaraya buradan WhatsApp'tan, arama şeklinde değil WhatsApp'tan buraya gönderimde bulunabilir. Ben Hollanda'dayım, Amerika'dayım, Almanya'dayım, Tokat'tayım, Hakkari'deyim, İstanbul'un bir ucundayım. Ee, uzaktan yardımcı olabilir miyim diyen kardeşlerimizin hepsinin alnından öpüyorum. Ellerinden öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum ama hayır, bize hani şu anda um, ofiste ve stüdyoda yardımcı olacak etkin bir hani sağ kolum olacak, çok açık konuşayım yani sağ kolum olacak bir arkadaşa ihtiyacımız var ve bunu arıyoruz. Bir soru var, nasıl güveneceksiniz diye. Bir tane değil, onu birkaç kişi sormuş. Nasıl güveneceksiniz diye. O bir sıkıntı değil bizim için. Ya sen kimlik numaranı verdin, ben yani bu, bunu şey yaparız, onu ayarlarız. Onda bir sıkıntı olmaz yani, merak etme. Sosyal medya hesaplarını verdim mi? E tabi yani iki bin on altıda on yedide geldim. Özellikle on beş Temmuz sonrasında sosyal medya hesabı açtım dedim miydi? Bir de durduk yere ben seni şimdi bir FETÖ soruşturmasına da tabi baktırmak zorunda da kalırım. Niye on beş Temmuz'dan önce? Geçen gün bulduk mesela birisini öyle. Bayağı bir esti gülledi. Yeni bir P R çalışması falan. Biz de düştük o meseleye. Ama sonra bir baktık on beş Temmuz öncesinde bir tane sosyal medya tweet'i yok. Facebook'u yok, paylaşımı yok falan. Hayırdır sen yirmi beş yaşında bir kardeşimizsin bizim. on beş Temmuz'dan sonra mı aklına geldi sosyal medya? Öncesinde yok muydun? Varsan ki var olan bir tane paralel bir hesap var, onu da bulduk. Hani niye senin paylaşımın yok bir tane bile? Yani niye hepsini silmek zorunda hissettin kendini? Niye şimdi kendini aa, yerli milli diye tanıtıyor? Bunlar var tabii bizden. Buradan gelinmezse sevinir. Şimdi durduk yere kimse ile uğraşmayalım.